Selamun Aleyküm. Değerli kardeşim, biz senden çok razıyız. Allah senden razı olsun. Ben 90 gün, 91 gün hastahanede kaldım. Hastahanede bu fizik tedavisini yaptılar. Onlar da sağ olsun. Ama hakikaten sen güzel bir emek verdin. Ben o hastahanede kaldığım bir müddet iki kişi koluma girerdi. Birisi dalımda, birisi dizimde tutardı, beni ayakta durdururdu. Ama sen geldikten sonra 15 günün içerisinde ben ayağa kalktım. Ayağa kalktım. Tabii ayak atamadım. Hatta 15. günde gizli olarak iki adım attım. Senin hiç haberin olmadı. Ve doktora gittim. Doktor çok güzel söyledi. Bana dedi ikinci gelişinde ayağınla yürümeni seni görmek isterim. Dedim gün ver, dedi 15 gün. Yok dedim 15 gün azdır. 21 gün olsun. Kabul etti. 3 hafta ile kabul etti. 3 hafta içerisinde geldik Kadir kardeşimle. Adım adım, adım adım yürüdük, yürüdük. 21 gün sonra ben doktora gittim ve ayağımla yürüdüm. Çocuklar hiç koluma da girmediler. Öyle kolumla salladım. Selam verdim, şaştı ve güldü. Maşallah dedi. %80'e yakın dedi arizeleri gitmiştir. Çok sağ olsun Abdülkadir hocamızın, kardeşimizin ve çabasıyla, gayretiyle, ben de biraz gayret kattım ise de tabii onun gayretiyle Rabbim yürümeyi nasip etti. Benim tek bir hedefim vardı. Bir tuvalete kadar gidebilsem. Bir hedefim oldu evden tuvalet. Nihayet 6-7 metre olacak, 8 metre olsun. Fakat şimdi günlük 800, yani 800 gidiş, 800 geliş metre olarak 2000 metre, yani 2 kilometre yakın bir mesafe şu anda Kadir Hoca yürüyorum ben. Allah'a şükürler olsun. Kollarım da iyidir, ayağım da gitgide, günü günü. Sanki bu adamın bizimle beraber derdimize müşterek oldu. O ağrıları yüngülleştirdi. Ve kendisiyle beraber bazı sohbetlerimiz oldu. Bazı dini sohbet, bazı dünyevi sohbetler yaptık. Memnunuz, sağ olsun, var olsun, Allah razı olsun.